Selamlar. Son dönemde inanç marketinde müşterisi hayli artan bir ürün bulunmakta. Agnostisizm. Türkiye'deki agnostisizme yönelme süreci fikri bir analizi hak edecek arka plana sahip değil. Ancak psikolojik bir analizi fazlasıyla hak ediyor. Tanrı var mı? Bu soruya yalnızca iki muhtemel doğrudan yanıt verilebilir. Birincisi evet var, yani teizm, veya ikincisi hayır yok, yani ateizm. Bilmiyorum, işte kimse bilmiyor, ilgilenmiyorum, e, bu soru oldukça anlamsız ve benzeri yanıtlar bu soruya, yani Tanrı var mıdır sorusuna doğrudan yanıtlar değildirler. Bunlar e, kaçamak cevaplar. Ateist ya da agnostik olduğunu iddia edenler inanmamaktan ziyade ilahın var olmamasını ümit ederler. Bu psikolojik bir haldir. İlah yoktur değildir durumları. Yani bir bakıma e, umarım ilah yoktur ümididir. Sınırlı sayıdaki bireyi eğer bir kenara bırakacak olursak, e, ateist ve agnostik cenahın avam taifesi özellikle bu ümitle, Tanrı'nın var olmadığı ümidiyle ve bu ümidi çeşitli maddi yollarla maksimize etmenin peşine düşmüş ve bu psikolojiyle dinlere saldırmakta. İnançtaki tercihleri gereği bütün dinlere saldırıyor olmak zorunda olsalar da e, İslam'a özel bir saldırıları söz konusu. E, bu konuda birçok kayıtta da söylediğim gibi ilahın konumu oldukça önemlidir. İslam dışındaki bütün dinlerde ilahla beşerin konumu birbirine karışmıştır. İlahi ilgi, sevgi, nefret, bilgi her neyse bütün bunlar beşeri olanla karışmış durumdadır. İlahın konumu zaten net değildir. İlahın konumuyla beşerin konumu birbirine karışmış durumdadır. Kanaatimce bu derece barbarize edilmemiş olsaydı İslam eğer, yani bir taraftan geleneksel dincilerin ortaya koyduğu saçmalıklar, diğer taraftan e, İslam'ın barbarize edilmesini kendine şiar edinmiş İslam düşmanlarının, uluslararası camiadaki İslam düşmanlarının e, medyayı da kullanarak, sinemayı da kullanarak İslam'ı terörize etmeleri, barbarize etmeleri eğer olmasaydı, e, ateizmin ya da diğer dinlerin sadece ilah algısından dolayı bile İslam'la baş etmeleri pek kolay olmayacaktı. Ancak ne yazık ki bir taraftan geleneksel dincilerin e, İcat ettikleri çeşitli tabiri caizse kiliseler, işte bir ehli sünnet kilisesi, bir Şia kilisesi ya da cemaat tarikatların kendilerine ait daha alt kiliseler inşa etmeleri, diğer taraftan da Batı dünyasının İslam'ı kötülüğün sembolü haline getirmesi, İslam'ı kötü bir şey olarak reklam etmesi, terörize etmesi, agnostikliğin ya da ateizmin Türkiye'deki e, sürecine de yansımıştır. Agnostikliğe geçişin Türkiye'de de artmasına e, katkıda bulunmuştur. Agnostik şahıs Tanrı'nın var olduğu önermesini kabul etmekle birlikte bu önermenin ne yanlış ne de doğru e, olduğuna inanmayan kişiyi ifade ediyor. Türkiye'de ilahi olanı hiçbir şekilde kabul etmeyen ancak ateist olduğunu söylediğinde varlığın imkanı ve bunun anlamı üzerine cevap vermesi gereken sorularla karşılaşmamak, yani bu sorular karşısında ezilmemek için agnostiklik sığınılan psikolojik bir liman olarak görünüyor. Varlığın anlamı üzerine cevaplanması için kendisine sorulan sorular karşısında agnostik olduğunu söyleyip kolayca cevap vermekten kurtulmak. E, fakat İslam'la özellikle karşı karşıya kalınca akıl almaz derecede saldırgan olmak ve ayetleri, öğretiyi bağlamından kopararak manipüle ederek e, saldırısına konu etmek, e, bu agnostiklerin ya da ateistlerin sıkça kullandıkları e, bir tavır. Ama kendilerine soru sorulduğunda normalde kendini ateist olarak tanımlayanların da kendilerine ilahın varlığı ya da hayatın anlamı üzerine soru sorulduğunda e, direkt hemen agnostik olduklarını söyleyip kenara çekilmeleri de e, üzerinde düşünülmesi gereken bir konu. Peki agnostik olduğunu iddia edenler ya da agnostikliğe geçtiğini, muhafazakarlıktan agnostikliğe geçtiğini iddia edenler nasıl bir ilah tahayyül ediyorlar? Sonuçta e, reddettikleri ya da var olup olmadığı hakkında karara varamadıkları e, bir ilah nasıl bir ilahtır? Sonuçta bir şeyi reddetmek için onun e, zihinde bir imgesinin olması gerekir. Nasıl ki geleneği dinselleştirenler, miras inanca sahip olanların zihninde bir ilah profili varsa, e, ateistlerin ve agnostiklerin de zihninde bir ilah profili var. Yani bu e, insan psikolojisinin bir gereği. Reddetmek için bile e, zihinde bir temsilin e, olması gerekiyor. Muhafazakarlar ile, yani miras inanca sahip olanlar ile e, agnostik ya da ateistlerin e, ilah profilleri arasında çok büyük benzerlikler olduğu kanaatindeyim. Her iki kesimle de konuşmalar yaptım ve yaptığım gözlemler Her ikisinin aslında savunduğu ve hedefe koyduğu ilahlar birçok konudan birbiriyle uyuşuyor. Muhafazakarların kabul ettiği ilahı ateistler aynı nitelikleri sıralayarak reddediyorlar, hedefe oturtuyorlar. Aslında her iki grup da o tanımladıkları ilahın var olmamasını ümit ediyor. Yani sanmayın miras dine sahip olan, geleneksel inanca sahip olanlar o tanıttıkları ilah profilinden oldukça memnundurlar. Yani onlar da aslında kendilerine tanıtılan atalarından, dedelerinden miras aldıkları ilah profilinden hiç de memnun değildirler. O ilahın tavırlarından hiç de memnun değillerdir. Ve zaten bu nedenle dikkat ederseniz fırsatını buldukları anda e, muhafazakar geleneksel dincilikten agnostikliğe doğru koşmaya başlıyorlar. E, bu nedenle agnostiklik aslında e, miras dincilere de kaçmaları için bir avantaj e, sunmuş durumda. Fakat bu muhafazakarlar agnostikliğe kaçtıktan sonra da içleri hala rahat etmiyor. İçlerini rahatlatmak için bu sefer İslam'a, Allah'a, kutsal değerlere hakaret etmeye başlıyorlar. Ya adam içsel olarak zaten reddetmeye karar vermiş ve reddetmesini sağlayacak olan e, tüm argümanları, tüm hileleri, e, kullanabileceği verileri de ortaya döküyor. E, bu yolda da kendisi araştırma yapmıyor aslında. İslam'ı işgalci bir öğreti olarak tanıtmayı kendisine şiar edinmiş çeşitli YouTuber'lar var. E, bunların bazılarının misyoner faaliyetleriyle de ilişkileri bulunmakta. E, muhafazakarlıktan agnostikliğe geçenler de aslında bunları kendilerine yol gösterici olarak kabul ediyorlar. Kendileri de araştırma yapmıyorlar. Bunların söylemlerini e, dile getiriyorlar. Terk ettikleri inanca hakaretler ederek bir nevi psikolojik anlamda yeni yollarına adapte olmaya çalışıyorlar. İnsanlar bir şahsi olarak kendilerine anlam ararlar. Bir de toplumun bir parçası olarak bu arayış devam eder. Anlam arayışı devam eder. Bireysel olarak kendi arayışlarını sonuçlandırmamış, bu arayış süreçlerini gerçekleştirmemiş olanlar tamamen kendilerini toplumsal akıntıya bırakırlar. Fakat bu şahıslar çeşitli etkenlerle kendilerini teslim ettikleri akıntıyı da değiştirebilirler. İşte muhafazakarlıktan agnostikliğe geçenler de aslında tam olarak bunu yapıyorlar. Bir muhafazakarken de inançlarını kendileri belirlemişlerdi. Hoşlarına gitmeyen bu öğretiyi terk edip daha çok onları memnun edeceğini ümit ettikleri agnostikliğe doğru gittiler. Diğer taraftan avam tabakada nicelik her zaman büyük bir meşruiyet kaynağı olarak görülür.
Örneğin, bugün demokrasiyi savunan kalabalıkların aslında demokrasi hakkında hiçbir bilgileri yoktur. Fakat demokrasinin kalabalıklar tarafından savunuluyor olması, demokrasinin çok fazla yüceltiliyor olması, onların da demokrasiye yönelmelerine ya da demokrasiyi yüceltecek söylemleri dile getirmelerine olanak tanımış oluyor. Bir şahsın bu ortamda demokrasiyi savunması onun için çok fazla zor olmuyor. Çağımız tarihin tek din dışı medeniyeti olan Batı Avrupa medeniyetinin maddeci seküler medeniyetinin altında şekillendiği için agnostik ya da ateist olduğunu söyleyenler de bu konuda bir arka plana sahipler. Sonuçta maddi zeminde ilerledikleri için antik Yunan felsefecilerinden, işte çağdaş Batı filozoflarından falan örnekler verirler. Agnostik mahallesinde taşınanlar da e, kalabalıkların bir, bu psikolojisini paylaşırlar ve çoğunluk burada olduğuna göre o zaman burası e, meşru bir yerdir gibi bir algıyla hareket ederler. Fakat kalabalıklarda garip bir durum vardır. Kalabalıklar bir şeyin varlığının delili olarak onu övmeyi görürler. Yani bir şeyi övmek kalabalıklar için o şeyin var olduğu anlamına gelir. Bir şeyi küfretmek de kalabalıklar için o şeyin yok olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla kalabalıklar, bunu e, İslam'ı düşmanlığı kendine şiar edinmiş olan YouTuber'larda da görürsünüz. İslam'a ağır hakaretlerde bulunurlar. Allah'a ağır hakaretlerde bulunurlar. Peygambere hakaretlerde bulunurlar. Onların zihninde de bu vardır. Yani bir şeye küfrettiğinizde o şey yok olmuş olmuyor. Ama kalabalıklar küfredilen şeyi sanki yok olmuş gibi düşünüyorlar. Bu e, miras dine sahip olan, miras inanca sahip olan ama Müslüman olduğunu iddia eden kesimde de vardır. Onlar da karşı tarafın e, değerlerine küfrederler eleştirmek yerine. Agnostisizm, e, ilahın varlığını reddetmeyi isteyen ama bunun için kendini e, tamamen haklı görmeyen kişinin psikolojik tavrıdır. Ateist, yaratıcının olmadığının bilinebileceğini iddia eder. Teist, yaratıcının var olduğunun bilinebileceğini iddia eder. Agnostik ise yaratıcının varlığını onaylama ya da inkar için yeterli kanıt olmadığı e, gerekçesiyle bu konuda yargısını askıya alır. Agnostik bir kimse ilahın varlığının imkansız olmamakla birlikte epeyce olasılık dışı e, olduğundan hareket eder. E, bu nedenle her ne kadar teoride böyle bir söyleme sahip olsa da e, pratikte ateizmle bütünleşir. Yani ortaya koyduğu her şey aslında ilahın olmadığı tavrı üzerine şekillenmiştir. Yani teoride ilahın var olup olmadığını bilemeyiz der ama ortaya koyduğu şeylere baktığınızda ilahın olmadığını e, dile getirmeye çalışır.
E, ve bu açıdan aslında ateizmin bir alt başlığı olarak görünür. E, fakat e, agnostisizmin ateizm sayılıp sayılmaması Türkiye özelinde pek de önemli değildir. Sonuçta e, agnostik olduğunu iddia edenler bir ilah varsa bile pratikte onun kale alınmaması e, ihtiyacı üzerinden ilerliyorlar. Yani şahısların ateist ya da agnostik olmasından ziyade şahısların pratikte kale alınmayan bir ilaha ihtiyaçları vardır. Son dönemde bazı ilahiyatçılar da çıktı. Bir insanın hem Müslüman hem agnostik olabileceğini iddia ettiler. Onlara göre agnostiklik bilgiyle alakalıymış ama e, inanç imanla alakalı. E, dolayısıyla işte ilahın var olup olmadığı bilgisine sahip olmamak ama ona iman etmek söz konusu. Bu tamamen Hristiyan teolojisi. Çünkü Hristiyan teolojisi bilgiyle imanı tamamen birbirinden ayırır. Hristiyan teolojisi bilgiyle çelişir. Yani siz e, baba oğul kutsal ruh kavramını hiçbir şekilde e, ilmi bir düzlemde savunamazsınız. Dolayısıyla Hristiyan teolojisi, diğer teolojiler de öyledir aslında. Mesela Hint inancını da ya da e, işte Antik Yunan inancını da siz hiçbir şekilde ilmi bir zeminde ele alamazsınız. Savunulacak gibi değil yani. Çünkü saçmadır. Hristiyan teolojisi de buna inanırım der. Yani Hristiyan kimi bilginler inanırım çünkü ilmi olarak saçmadır. Dolayısıyla imanın konusudur der. Yani inancı bilimin tamamen dışında ele alır. İmanla bilgi farklı şeylerdir diyen ilahiyatçılar da aslında Hristiyan teolojisi paralelinde hareket ediyorlar. İslam öğretisini Hristiyan bir zeminde ele almaya çalışıyorlar. İslam'da iman aynı zamanda bilginin de konusudur. Allah'ın zatı hakkında elbette ki bilgi sahibi değiliz. Hatta e, mesela İbn Hazm gibi e, gibi alimler e, ehli sünnetin Allah için görür, duyar gibi e, sıfatlar tanımlamasını bile doğru bulmazlar. Çünkü bunlar e, tasvir etmedir ve tasvir ettiğiniz anda onu insanların dünyasına çekmiş olursunuz. Allah'ın zatı konusunda zaten hiçbir Müslüman Allah'ın zatını bildiğini iddia etmiyor. Fakat evrenden yola çıkarak, varlıktan, canlıdan yola çıkarak Allah'ın var olduğuna dair bilgiler elde edebiliyoruz. Bu konuda mesela Ahmet Kavlak Hoca çekiç örneğini verir. İşte toprağın altında bir çekiç bulursunuz.
E, o çekiçten yola çıkarak e, onu yapan kişinin canlı olduğunu, var olduğunu, e, çekiç hakkında teknik bilgiye sahip olduğunu, irade sahibi olduğunu, e, anlamlı bir şey ortaya koymanın derdinde olduğunu vesaire vesaire bilirsiniz. Bu bilgilere ulaşırsınız ve karşınıza birçok kişi yerleştirilse bu çekici hangisi yapmıştır dense siz çekicin niteliklerinden yola çıkarak o şahıslarda bu nitelikler hangisinde varsa çekici bu yapmıştır diyebilirsin. Çekici çıkarıp yerine evreni, insanı koyduğumuzda da insandaki e, kimi durumlardan yola çıkarak insanı yaratan aşkın, kudretin ne olduğu hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz. E, bu konuda İslam'da imanla bilgi iç içedir. İslam ilahiyatı, ilahiyat da demeyelim, aslında İslam bir ilahiyat değildir. Ee, İslami öğreti Hristiyan ilahiyatıyla, Hristiyan teolojisiyle bu konuda hiçbir şekilde uyuşmuyor. Fakat agnostikliğe geçenler özellikle Hristiyan teolojisi üzerinden ilerlemeye çalışıyorlar. Ee, dini hedefe koymuş olanların hepsinin dinden söz ederken aslında İslam dışı teolojilerden söz ettiklerini görüyoruz. Hepsi dinin saçma olduğunu söylüyor ama öbür taraftan e, hareket tarzları e, Batı felsefecilerinden de örnek veriyorlar. Hristiyan teolojisi üzerinden gidiyor. Batılı felsefeciler kiliseye cevap vermek için o söylemlerde bulunmuşlar. Onlar da tutup o söylemleri İslam'a da e, yöneltmeye başlıyorlar. Batı Avrupa medeniyeti her şeyi maddi zemine indirgemiştir. İlah algısını da maddi zeminde aramaktadır. Ya bana göster inanayım tavrı takılmakta. İşte Allah'ın var olduğunun maddi kanıtlarının peşine düşmeye çalışıyor. Batı Avrupa medeniyetinin metafizik bilgiyi reddetmiş olması bizim de metafizik bilgiyi reddedeceğimiz anlamına gelmiyor. Sonuçta Batı Avrupa medeniyeti kendi doğası gereği metafizik bilgiyi reddeder. Çünkü maddeci zaten. Ancak onun dışındaki medeniyetlerde metafizik bilgi geçerli bir bilgi olarak var olmaya devam etti. Hülasa biz metafizik bilgiyi reddetmek durumunda değiliz. Ancak çağın ruhuna iman etme çerçevesinde muhafazakarlıktan agnostikliğe geçenler metafizik bilgiyi de bir bilgi olarak görmüyorlar. Bunu bir saçmalık olarak görüyorlar. Bütün bilgiyi maddi laboratuvara indirgiyorlar, deneye indirgiyorlar. Yani bana göster inanayım tavrını sergiliyorlar. Ancak sen Tanrı'yı eğer görecek olursan ya da Tanrı'yı algılayabilecek, idrak edecek zihne sahip olsan o zaten Tanrı olmaktan çıkar. O senin elinin ürünü bir şey haline gelir. Yani bu ürünü yapan şey bu ürünün idrakinin üstünde olmak zorundadır.
Fakat bu gerçekliği pas geçiyorlar. Sonuç olarak muhafazakarlıktan agnostikliğe geçiş bugün gözlemlediğimiz, gözle görülen bir şey. Bu kimi çevrelerce olumsuz bir dönüşüm olarak görülüyor. Ancak ben bunu bir olumsuzluk olarak görmüyorum. Sonuçta İslam Allah'a aittir. İsteyen kabul eder, isteyen kabul etmez. İnsanlar Müslüman olmak zorunda da değillerdir. Ve din Allah'a aittir. Din insanlara ait değildir. Yani ben bir Müslüman olarak ben İslam'ın şerefini kurtaracak değilim. Ben sadece kendi sorumluluğumu yerine getirme ile yükümlüyüm. Yani yeryüzünü imal etmekle yükümlüyüm. İslam Allah'a aittir. Onun şerefini korumak da Allah'a aittir. Onu yeryüzünde hakim kılmak ya da yeryüzünden çekip almak da Allah'a aittir. Dolayısıyla İslam hiç kimsenin babasının malı değildir. Bu çerçevede daha önce muhafazakar iken, miras inanca sahipken şu an agnostikliğe, ateistliğe doğru yol almış olanlar aslında olmaları gereken yere gidiyorlar. Çünkü onlar başından beri zaten Kur'an'ı sevmemişlerdi. Onların yüreğinde her zaman Kur'an'a karşı bir tavır vardı. Ve bugün de o içsel tavrı dışarıya yansıtabilecekleri bir ortam oluştu. Onlara bir yol açıldı ve açılan bu yola çok rahat bir şekilde girip agnostik oldular. Ve benim görüştüğüm kişiler arasında daha önce örneğin İran devriminde İran'a gitmiş, doğrudan çatışmaların içinde bulunmuş olan insanlar da var. yetmiş dokuzda İran devriminde İran'a gitmiş, o derece dinci bir cenahtaymış. Fakat bugün agnostik ve ilahın var olup olmadığını bilmiyoruz diyor. Peki bugüne kadar herhangi bir kutsal kitabı okudun mu dediğimde Kur'an dahil hiçbir kutsal kitabı okumamış. Kur'an'da da ne anlatıldığını bilmiyor. Peki yetmiş dokuzda nasıl İran devrimine gidip müdahil oldun, katıldın? İşte o zamanlar öyleydik diyor. Yani o zaman da miras bir inanca sahipmiş. Bugün de aslında miras bir inanca sahip. Miras sadece atadan dededen alınmıyor. Bir taraftan ölülerden, atadan, dededen bir şeyler alınıyor. Diğer taraftan mevcut güç sahiplerinin oluşturduğu iktidar ağları çerçevesinde şekilleniyor. Yani miras inanca sahip olan biri bir taraftan ölülere bağlıdır, öbür taraftan mevcut güç sahipleri tarafından şekillendirilir. Bu çerçevede bugünün hakim gücü Batı Avrupa medeniyetinin din dışı seküler e, güzergahıdır. Bugün seküler bir e, paradigma hakimdir. Bugün seküler bir bilim hakimdir. Seküler bir anlayış hakimdir. Ve dolayısıyla şahıs Daha önce miras, atasının mirasına sahipken, o baskınken, bugün mevcut güç sahiplerinin iktidar ağları çerçevesinde yeniden miras inanca, yeniden ona tasallut olmuş bir inanca girmiş durumda. Yani bir efendiden kurtulmuş, başka bir efendinin hükmü altına girmiştir. Ve dolayısıyla bütün bu süreçler e, psikolojik süreçlerdir. Muhafazakarlıktan agnostikliğe doğru yol alan kişilerin durumlarının psikolojik olarak incelenmesi gerekir.